Kars Milletvekili Ahmet Arslan. Buyurun.
Saygıdeğer başkanım, değerli milletvekili arkadaşlarım, ben de hepinizi en derin saygılarımla selamlarken her üç bakanlığımızın da bütçelerinin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Değerli arkadaşlar, kaç kişiye nasip olur bilmem. 20. bütçeyi yapmak. Kaç kişiye nasip olur bilmem. 20. bütçenin tamamında ya bürokrat ya milletvekili ya da bakan olarak bulunmak. Dolayısıyla hepimize düşen hamd etmek, şükretmek ama bununla yetinmeyip daha çok çalışmak, daha çok koşturmak. Allah'ın izniyle Sayın Bakanlarımızın, Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yapmaya çalıştıkları ve yaptıkları bu. Dolayısıyla kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Değerli arkadaşlar, bu kadar laftan sonra herkes çok şey söyledi. Özellikle bakanlığın kullanılabilecek, Ulaştırma Bakanlığı'nın kullanılabilecek o kadar çok rakamı, o kadar çok gurur duyulası tablosu var ki arkadaşlar zaten zikrediyor. Sayın Bakanımız da uzun uzun bahsedecekler. Ben birkaç cümle söylemek isterim. Değerli arkadaşlar, Sayın Cumhurbaşkanımızın riyasetinde bu yola çıktığımızda doğuda ne varsa, batıda ne varsa doğuda da o olacak. Kuzeyde ne varsa güneyde de o olacak. Şehirler arası kalkınmışlık farkı ortadan kalkacak dedik. Doğru bir ifadeydi ama nasıl yapacaktık? Alternatif finans yöntemlerini bulup kullanıp ancak öyle başaracağımızı biliyorduk ve böyle yola çıktık. Aksi takdirde ne olacaktı? Çanakkale Köprüsü lazım, 35 sene sonraya kalsın. Avrasya lazım, 25 sene sonraya kalsın. Marmaray lazım, 20 sene sonraya kalsın. Osman Gazi Köprüsü lazım, Bakü Tiflis Kars lazım, Yavuz Sultan Selim Köprüsü lazım, otoyollar lazım, 20 sene sonraya kalsın. Bunun anlamı ne olurdu? Kalkınmayı geleceğe bırak. Bunun ne anlamı ne olurdu? İnsanımızın refahını artırmayı geleceğe bırak. Bunun anlamı ne olurdu? Yaptığımız otoyolla, yaptığımız köprülerle sadece insanları bir yerden bir yere kolay taşımış olmadık. Aynı zamanda yük hareketini kolaylaştırdık. Aynı zamanda bu güzergahlar kendi trafiğini oluşturdu. Değerli arkadaşlar, şu çok kıymetli ve önemli. Efendim şu köprü yapıldı ama şu kadar araç geçmedi.
Biz o köprüyü, o yolu sadece araçlar geçsin diye yapmıyoruz. O güzergah üzerinde sanayi gelişsin, endüstri gelişsin ve istihdam oluşsun, katma değer oluşsun diye yapıyoruz. Bunun için 35 sene sonraya, 25 sene sonraya bırakmadık. Alternatif finans yöntemleriyle çok hızlı bir şekilde yaptık ve özel sektör dinamiklerini işin içine koyarak kısa sürede insanlarımızın hizmetine sunduk. Peki başka bir yöntemle yapılabilir miydi? Elbette ki yapılabilirdi. Borçlanırdık veya milli geliri sadece bu büyük projelere ayırırdık, olurdu. Olurdu da bu ülke sadece 3-5 ilden, sadece 3-5 büyük projeden ibaret değil. Bu ülke 786 bin kilometre karesiyle 81 ilden ibaret. O yüzden İstanbul'a da yaptık yapacağız ama Kars'a da yaptık yapacağız. Hakkari'ye de yaptık yapacağız. İşte bunları yaptığımız için Malatya Başgözüste zaten yapıyoruz. Erzurum, Samsun, Elazığ geri kalmaz. 81 ilin hepsi birbirinden kıymetli. Zamanımı siz almayın bari. Dolayısıyla sadece Kars örneğini vereyim, 81 ile yeter. 80 yılda 22 kilometre bölünmüş yol. 20 yılda 286 kilometreye çıkarılmış. 80 yılda 0 kilometre sıcak asfalt veya bir başka tabiriyle BSK 386 kilometre yapılmış. Özür, Yunus Hocam gözüme bakıyor, 398 kilometre yapılmış. Efendim Sarıkamış bir ilçedir canım dememişiz. 513 metrelik Karakurt Viyadüğü, Taşlıgünü 2 574 metrelik viyadüğü hizmete sunmuşuz. Teşekkür ediyoruz değerli bakanım. Geçen herkes dua ediyor. Ve bütün ilçelerin birbiriyle sıcak asfalt yollarla bağlanması, ilçelerin içinin sıcak asfalt olması, şehrin kalkınması konusunda çok ciddi mesafeler almışız.
Buyurun.
Hakkari Havalimanı var. Modern terminaliyle dünya çapında bir havalimanı. İki pisti var arkadaşlar. Türkiye genelinde büyük projeleri yaparken Kars'ta da bunlar yapılıyor. Hastaneler yapıldı. Bakü Tiflis Kars yapıldı. Kars Lojistik Merkezi yapıldı. İşte böyle olduğu için Kars kalkınmışlık farkını giderdi. Bundan sonra gidermeye devam edecek. Nasıl yapacak? Yaptıklarımız, yapacaklarımızın teminatı diyerek Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yapacağız. O yüzden değerli bakanım, Kars Lojistik Merkezi'nin ikinci etabını hemen sizden istirham ve arz ediyoruz. Doğu Kapı'nın ve Zengezur Koridoru'nun açılmasıyla birlikte o bölgelerin uluslararası taşıma koridoru olması konusundaki desteklerinizi haseten arz ediyoruz. Son cümlem, bu vatanı bize emanet edenler canlarını ödediler. Allah onlardan razı olsun.